Fransa'dan abur cuburlar getirdik.
Ve muhtemelen pişman olacağız.
Alır mısınız? Elim ayağım titriyor.
Puan.
Çok beğendim.
Fransa çok iyi.
Keyifsiz biraz.
Ha, saman mı yiyeceğiz yani? No. Çok ekşi. Bozulmuş olmasın bu? Wow. Çok kötü ya.
Hadi ya.
Ana ana neler yaptın bana.
Olarak
Sıfır vermemek beni çok mutlu ediyor. Ben sevmedim. Sıfır. Buna para vermem. Sıfır.
beğenmedim.
Para vermem. Sıfır sıfır sıfır.
Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Fransa'dan getirdiğimiz abur cuburları deneyeceğiz. Çok heyecanlıyım.
Ben de heyecanlıyım. Benim bir diğer testimde çayla gider mi gitmez mi hep beraber deneyip bakacağız.
O zaman hazırsanız hemen başlayalım.
Başlayalım. Kadınları önden alalım.
Tamam. Bu defa hiç düşünmedim ne yiyeceğim diye. Şöyle en önden başlayayım mı yavaş yavaş?
Tabii.
Şöyle şurada bir tatlı görüyorum. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Neymiş? Bizim bildiğiniz rulo pastamız gibi bir şey yani.
Lulu mu? Lulu'ymuş markası.
Lulu markası.
Lulu.
Çilekli.
Le acaba Fransızca mı konuşuyor? Le. Le le.
Mantıklı. Lö lö biraz şey gibi oldu.
Ama onlar hep öyle konuşuyor ya.
Ne gibi? Lö. Bizim yörelerden bir şey gibi oldu ama bilemedim.
Ne yapıyorsun? Le mi var bizde de? Le.
Neredeydi yeşil nokta?
Sol. Aynen, sağ.
<laughs> Şöyle ya, resimdekinin çok fake gibi <laughs> duruyor bence. Çok ince kalmış. Ama çilek kokuyor. Bir de senin sevmediğin bir şey kokuyor.
Bak bakalım. Ha.
Nasıl almadın? Almadı suratı bu.
Anlamadım ne?
Söylemeyeyim bari, tadınca şey yap.
Niye söylemiyorsun ya? Hem söylüyor seni sevmeyeceğim bir şey var hem de söylemeyeyim. Direkt uzattığına göre.
Ben beğendim. Ama daha iyi olabilirdi. Basit bir şey yani bunu iyi yapmak.
Ya hamur ve şekeri birleştirmişler. Biraz da aroma var. Bu yani başka bir şey yok.
Biraz tereyağlı, onu almanı bekledim, alamadım.
Ya tereyağı yok bunlarda. Bunlar hep bitkisel. Ben kontrol ettim bunları.
Ha, yani yağ kokusu var o zaman, öyle söyleyeyim.
Bitkisel yağ. Aynen bitkisel yağlar var.
Biraz fazla şekerli geldi bana.
Aynen şekerli.
O yüzden 6 puan benden.
Benden 4 alır. Çayın yanında yenir.
İyi, hayret, böyle bir dengeli verdik.
Bende mi sıra?
Evet. Daha iyi şeyler çıkmasını bekliyorum. Fransa'nın bütün yemekleri çok güzeldi. Nasıl bu kadar güzel yaptınız ya?
Şöyle domatesli. Bu neydi ya? Neydi bu bizdeki cipsin bir türü var bunda. Şöyle göstereyim.
Peynirlisi vardı bize.
Domatesli böyle yuvarlak cips.
Yeşil nokta orada.
Yukarıya da bayraklarını koymuşlar.
Netledi ama. Evet. Abur cubur seçerken aa bayrak var tamam bunu alalım falan diye hareket ettim.
Yani çünkü marketlerde diğer ülkelerin de malzemeleri olabiliyor. O yüzden ben direkt Fransa bayrakları ve bitkisel yağları tercih ettim. Şöyle içinde göstereyim.
Bu benim çok merak ettiğim bir şey.
Bizdekinin aynısı ama ismini hatırlayamadım.
Aa, fıstıklısı var. Hani böyle şöyle oluyor.
Evet, ismini bilen, hatırlayanlar yorumlara yazarsa biz de görmüş oluruz.
Tamam ya fıstık. Bir fıstıklısı var, bir de peynirlisi var. Tamam. Aynısı mı?
Aynı.
Fıstıklısını tercih ederim. Domates ekşiliği geliyor en son böyle. Bir de sağlık puanı da C.
İyi bence.
Yani bence de iyi bir cips türevi için. Ben bunu yerim.
Abur.
Biraz benden uzak tarafa koy. Yoksa yerim şu an.
Tamam koyalım.
Bayağıdır cips yemiyorum. Elim ayağım titriyor.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Puan verelim.
Ben buna 7 puan veririm.
Ben 6 veririm buna. Çayla da yerim bunu.
Çok dengeli gidiyoruz puan olarak.
0 vermemek beni çok mutlu ediyor.
Şimdi ben seçeceğim. Biraz ortalık karışsın ya. Şurada bir şey var. Bu da bekliyor kaç gündür. Ne olduğunu bilmiyorum.
Ya böyle baklavanın kurutulmuş hali gibi gözüküyor.
Evet, taze reyondan aldık bunu.
Ama kruvasan.
Cedric Grolet var ya, Fransa'da meşhur tatlı şefi. O yapıyordu bunu. Bir de bir tane daha çok meşhur bir tane tatlı şefi var Instagram'da. O da yapıyordu. Böyle böyle elleriyle açıyorlardı falan. Ben o yüzden aldım bunu, merak ettim. İçi de Antep fıstıklı olması lazım.
Kruvasandan bahsediyor bu arada. Hep şey şey diye konuştuğu için ben bile anlamakta zorlandım.
Ama bu kruvasan değil.
Siz de anlamamış <laughs> olabilirsiniz.
Bu kruvasan değil.
Onun küçültülmüş hali ama.
Değil değil. Bu farklı.
Ben ona benzettim ama açarsan bakacağız tadına.
Yoksa ben bilmez miyim? Çok zormuş açması.
Yani normal kokuyor yani. Fena değil kokusu.
Şey gibi oldu. Alır mısınız? <laughs> İster misiniz? Keşke uzatabilsek buradan.
İnşallah onlar daha güzellerini yerler.
Hadi aynı anda çıtırdatalım. Hiç beni beklemiyorsun bu anlarda.
İçinden Antep fıstığı çıktı bende. Oo. <laughs>
Beklediğimden çok iyi. Antep fıstığı çok güzel. Ben buna bir 8 puan veririm. Hatta özellikle çayın yanına da çok yakışır.
Videoyu izleyenler az önce gördü. Ben çay içtim bile. Benim puanım 10. Müthiş. Üçüncü, dördüncü atıştırmalık videomuz herhalde. Şu ana kadarki en iyi giden bu. Fransa bu işi biliyor sanırım. Sıra bende. Ben göremiyorum ki neler var <laughs> neler yok.
Evet. Biraz açalım mı önümüzü?
Şöyle bir tane peynirli susamlı çubuk krakerin içini doldurmuşlar gibi düşünün. İsmi de Super Breads'miş. Paketi de çok hoş.
İnşallah süperdir.
Yani Zeynep müthiş esprilerinle. Aa, böyle bir renk çıkmasını beklemiyordum içinden. Biraz koyu geldi bana rengi ama.
Ya rengi falan değil. Bu bildiğin kandırmaca ya.
Neyi kandırmışlar?
Bu bizim bildiğin krakerlere benziyor ama resimdeki gibi değil.
Ama içi.
Ben böyle daha kalın, içinden peynir çıkacak, dolgulu bir şey sandım.
He.
Kandırıldık yani.
Evet, benim o kadar beklentim yoktu da. Yani şöyle ince aslında ama içinde peynir var sanırım. Güzel, tuzlu çubuk kraker.
Ben bir kere paketten kestim puanı. Ne umduk ne çıktı.
Lezzet odaklıyız. Boş ver paketin önünü içini. Tadına bak.
Bizim tuzlu krakerlerin aynısı.
Hayır, ne, nasıl, ne alakası var?
Hani peynir nerede?
İçinde bak. Bu ne?
Hayır.
Ne bu içindeki ne?
Kırığı düştü içine.
Saçmalama ya, içinde.
Bak.
Bak bu ne, bu ne?
O peynir mi?
Ne o?
Peynire P demişler.
Yani peynirimsi bir şey de olabilir. Tabii hayvansal gıda yok içinde de. Peynir tadı veren bir şey var. Aroma var bunun içinde. İçi boş değil. Dolgulu.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
<laughs>
Bana bir kere sunduğunu vermesi lazım. Tadı, tam sadece çubuk kraker alsaydım ben buna 6-7 puan verirdim. Ama başka bir şey çıktı yani bence içinden. Ben kabul etmiyorum. Asla resimdekine benzemiyor. 4 o yüzden.
Bugün sen ters tarafından mı kalktın acaba?
Hayır, hiç benzemiyor pakete.
Benim puanım 6. Çayım bitti. İlk defa çok erkenden çay bardağım bitti. Çayın yanında gayet böyle ders çalışırken falan, film izlerken yenir.
Sen puan vermek için Fransa'yı bekliyormuşsun.
Fransa'ya gitmemiz <laughs> gerekiyormuş.
Ben şunu merak ediyorum. Antep fıstıklı bir şey. Sağlık puanı A. Bu kadar. <laughs> Evet.
Paketi bunun da güzel ama öyle yeşilimsi falan.
Paketi çok çekici.
Evet.
O yüzden merak ediyorum. Çok büyük beklentim yok.
Yani genelde paketlemeleri güzel. Ne kokuyor ki?
Dur, hiç yorum yapma.
Bu bir şey kokuyor, kokamıyor gibi.
Hakikaten evet. Ama şeyi merak ediyorum. Sizce mesela şu paketi gördüğünüzde içinden ne tarz bir şey çıkacağını düşünürsünüz?
<laughs> Yuvarlak cips.
Ben biraz kurabiye gibi bir şey zannettim.
Ben izleyicilerimiz adına konuşayım. Yuvarlak cips. Bak burada yuvarlak cips var. Bize kurabiye mi?
Bence kurabiye var.
Bunu kurabiye benzetiyor. Nasıl olabilir ya?
Ben Fransa'nın paketleriyle anlaşamadım.
Ya bırak. Sen Fransa'ya karşı ön yargılısın.
Yok, hayır.
Evet bak cips çıktı içinden.
Böyle incecik cips çıktı. Sen uzat, benim boyum yetmiyor.
Olduğu gibi. Yani fotoğraftaki şey çıkıyor.
Ama içinde kocaman Antep fıstıkları var. Neden kokusu yokmuş biliyor musun?
Neden?
Tadı yok çünkü. <laughs>
Saman mı yiyeceğiz yani? Ha.
Çok sağlıklı bir şey bu.
A sınıfı. Bakın biz <laughs> şöyle göstereyim. A almış bu. Bayağı sağlıklı bir atıştırmalıkmış gerçekten.
Keyifsiz biraz.
Çekirdeği yersiniz, yersiniz, yersiniz. Ağzınızda bir tat bırakır ya. İzmirliler çiğdem der. Çiğdemi yani İzmirli.
Çekirdek deyince hangi çekirdek diyecektim o yüzden.
Çiğdem yediniz, yediniz, yediniz. Ağza bir tat bırakır. İzmir dışındaki izleyicilerimiz için de çekirdeği yediniz, yediniz. <laughs> Ağzınıza bir tat bıraktı. Onun biraz daha hafifletilmiş bir tadını bırakıyor. O yüzden kötü değil.
Aynen.
Ya da patlak mısırlar var ya böyle yuvarlak.
Evet.
Onun tadını da bırakıyor. Kötü değil.
Ama çok tatsız geldi bana. Yani biraz daha tuz olabilirdi belki.
Evet işte o işte atıştırmalık abur cubur yemek isteyen bir insanın nefsini köreltir bu ve sağlıklı.
Mesela benim içine biraz tuz atıp şöyle çalkalayıp öyle yiyesim geldi.
İşte o sen veriyorum.
Puanını ver o zaman.
6,5. Çayın yanında yerim ben bunu. Para da veririm ara.
5.
Yani ben de normalde abur cubur yemiyorum. Ama canım çekti, sağlıklı yerim.
Gerçi 5 biraz düşük oldu. 5,5 falan.
Aynen.
6'ya doğru gidebilirdi.
Çok yükseltti. Bayağı yükseltti. Ama iyi. Yani şu an kadar bence gayet başarılıyız.
En azından kötü bir şey yok ağzımda gerçekten.
Fransa başta acaba mı dedim ben. Girişte öyle düşündüm. Yaptığımız daha önceki atıştırma videolarımızı kanalda bulup izleyebilirsiniz. <laughs> Benden genelde sıfır alıyorlar ama bugün sıfır alan yok.
Daha henüz 0 yok.
Hepsi sıfır. Almam sıfır. Para vermeyeceğim şeyler sıfır benim için. Bir dakika bir şey diyeceğim. Az önceki yediğimiz şey eksi bende. Ha, sıfır bile değil. Bu arada kanalımız küçük bir kanal. Büyütmeye çalışıyoruz. Bu tarz videolar çekmeye devam edeceğiz. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız, genelde abone olmayan izleyicilerimiz izliyor videolarımızı. Abone olursanız da kanalımızın büyümesine yardımcı olmuş olursunuz. Bunun için çok teşekkür ederiz.
Ve yeni gelen izleyicilerimiz hoş geldiniz. Umarız keyif alıyorsunuzdur. İnşallah siz daha güzellerini <laughs> yersiniz.
Daha ucuz, daha güzellerini, daha lezzetlilerini, daha böyle çayı, demlik çay demlemek isteyeceğiniz atıştırmalıkları, abur cuburları yersiniz.
Evet. Böyle. Evet. Hadi seç.
Bende deme sıra. Ben o zaman şuna gitmek istiyorum.
Onu seçtiğini çok iyi biliyorum. Onu zaten sen aldın.
Çoğunu ben aldım zaten bunların.
Ama sanki bunun kutusunda...
Bu böyle rulo ama waffle da var. Şimdi bunun içine ne çıkacağı sürpriz.
Dur.
Şurada bir şey var böyle meyve dondurma falan. Sanki yeme tavsiyesi gibi dondurma külahı falan gibi bir şey çıkabilir gibi geldi bana.
Olabilir. Bir açayım bakayım ne çıkacak içinden, sürpriz.
Dın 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 dın. Çok kibar açtım.
Böyle. İkisi de çıktı. Şöyle. İkisinden de koymuşlar.
Dondurma getirip bandırma isteği çık aklımdan.
Zeynep her şeyi aşeriyorsun.
Aşermiyorum. Öyle yenir deniyor bence.
Sonra Zeynep bu arada hamile bilmeyenler için çocuğumuz hep abur cubur yiyecek.
Evet, <laughs> bu çocuğu hamileyken kaçıncı abur cubur videomuz?
Abur cubur yiyoruz bilmiyorum yani. Bayağı oldu.
Bizde bunun dolgusu var biliyorsunuz. O daha güzeldir bence.
Evet. Onu da seviyoruz. Bir de şu var. İkisini de tadayım.
Çok güzel kokuyor ama.
Evet. Bunu da tadacağım. Bunu sanki böyle ince ince açmışlar. Katlayıp koymuşlar. Hafif şeker tadı geliyor. Çok hafif.
İnce ince.
Yani böyle baklava hamuru gibi açıp katlarlar ya. Hafif şeker tadı geliyor ama hafif yani gerçekten çayla yenir. Benim puanım buna 7.
Ben çok beğendim.
Neden beğendiğin 10 değil, 8, 9 değil? Dolgusuz şey olması lazım.
Dedim ya dondurma diye. Bundan çok güzel mesela tatlı yapılır.
Aynen. Gösterdiği gibi şöyle dondurma falan olup içine batırıp yiyebilirsiniz.
Şunları dondurmaya batıracağım. Bundan da böyle katman katman krema yapıp tatlı yapacaksın.
Olabilir, çok güzel olur.
Çok beğendim. Benim puan 9.
Fransa çok iyi. FransaSokakLezzetleri videosu da çektik. Orada da ya genel olarak bizi memnun etmişti. O videomuzu da izleyebilirsiniz. Kanalda var.
Bu Antep fıstıklı olan var ya, beni benden aldı. Patlıyor. Çok güzel. Çok iyi değil mi?
Abur cuburları da iyi gidiyor. Bize bir çay doldurma molası.
Ben mi dolduracağım?
<laughs> Beklemeyecek miyim burada?
Benim çayım var.
Sen çay getirene kadar.
<laughs> Hayır, ben hamileyim.
Tamam, ben alırım çayımı. Zaten normalde de hep ben alıyorum.
Elimde bir sürü video kanıtı var. Benim de çayım bitiyor.
Genelde ben alıyorum.
Bana koymayacak mısın?
Gel.
Geleyim mi?
Evet.
Vay.
Üstüne dökülmesin, yere koy da.
Bu anı da kaydettiğimiz için mutluyum. Sen bana kaç defa çay koydun?
Sen çay içmiyorsun ki.
Bir ama değil mi şu an?
Ne biri? Sen değişik aromatikli çaylar içiyorsun.
Tamam. Sen bana çay koydun.
Bir de kahve içiyorum ben sürekli deyip gittin kahve makinesi aldın, duruyor öyle.
Ama sorumun cevabı bir.
Bir diye canım, sana çok çay koydum ben.
Hadi ya.
Niye o aromalı şeylerini ben yapıyordum ya.
Hafızam yetmedi şu an.
Şimdi sıra sende.
Fransa'dan geldiğimizden beri bunun tadına bakmak istiyorum. Bence dünyanın en değişik meyveli yoğurdu.
Bunun için 15-20 dakika <laughs> markette mücadele etti.
Bakın görüyor musunuz? Üstünde bir sürü tatlı var. Her yoğurdun bir tane böyle tatlı aroması varmış. O yüzden iki tane tadalım.
Hani zaten burada resimlerde de gösteriyor şöyle hangisinde ne oldu. Hepsi çeşit çeşit.
Ve bir sürü var. Sırf sizin önünüzde tatmak için hiç tepkim şey olmasın diye tadına bakmadım.
Yani 4-5 gündür bekliyor yemek için.
Evet.
<laughs> Ne geldi şansımıza? Çilekli. Çilekli olan, ben bunu tadayım.
Bu da limon, bu limonlu tart.
Tamam, limonu ben tartayım ver. Hadi sen.
Hadi limon sen tart, tatma.
Çilek sen tart.
Bu esprilerle bir yere varamayız.
Ama tartayım dedin, tadayım demedin.
<laughs> Tartın dedim ben.
Evet.
Tartayım ver.
Espri sen yaptın, ben yapmadım.
O bilmeden yapmışım. Türkçeyi unuttum.
Benimle takılıyorsun.
Yani gerçekten hiçbir dili düzgün konuşamıyorum şu anda.
Şu an kibarlık yapacağım.
Ben galiba sevmeyeceğim kokusundan.
Güzel gibi.
No. Çok ekşi. Bozulmuş olmasın bu?
Bu normal. Bir şey söyleyeceğim, çok güzel.
Çok ekşi be.
Çilekli mini mix, bir de bebe bisküvili mini mix. Yok, mini mix değil.
Ver bakayım.
Neydi o?
O limondan dolayı mı içim?
Bebekleri yediler.
Danone mi? Ama onlar şey.
Danone, çilek. Dur bir dakika. Çilekli Danone, bebe bisküvili Danone. İkisini karıştırmışsın. Bu.
Bu güzel. Çilekli daha güzel. Bu arada Danone boykot.
Reklam yok.
Ya hiç reklam <laughs> değil. Bunlar sadece tadıyoruz. Videomuzda reklam bulunmuyor. Çileklisi benim daha çok hoşuma gitti. Limonlusu biraz fazla ekşi geldi. O da sanki yoğurt bozulmuş gibi hissettirdi bana.
En son bıraktığı tat hoş değil.
Aynen o yüzden. O yüzden çilekliye de bakıp hakkaniyetli bir puan vermek istedim. Ya bunun yanında çay içilmez, yoğurtla çay gitmez ama ben çayı her şeyle içebildiğim için bununla da içerim. Puanım 6,5.
Ayrı ayrı ver.
Buna 8 veririm ben.
Limonluya.
5.
Evet, limonlu 6, çilekli 10 bende. Ama ben bir şey yapmak istiyorum. Bunu yapmazsam olmaz. Benim çubuğumu bana versene.
Zekice.
Çilekli belki daha şey.
Ben de bir şey olmaz.
Düştü.
Ha bundan ye. Birini kendim, birini kızımız için.
Çileklinin buna ihtiyacı yok. Limon daha güzel oldu. İlk defa bir abur cubur videosunu kapattıktan sonra dolu dolu yemek isteyeceğim.
İşimiz bitti. Kalanları görelim diye açıyorum da. Bunlar kaldı.
Şey oldum. Sen onları oraya aldıkça stres oldum. Sanki böyle hiç yiyemeyecekmişim gibi hissettim.
Şunu açayım. Mulini Bianco Babiocchi con caramella alla nocciolo e cacao. Biraz İtalyancamla kremalı ve kakaolu demiş.
Fransız videosunda İtalyan abur cuburunu İtalyanca okuman ve
Ya aslında kelimeleri benziyor da onların okunuşları farklı. Şimdi İtalyanlar mesela senza olio di palma der. Fransızlar senza olio di palma diye okuyor.
Türkler?
Senza olio di palma. Şey yokmuş bunda. Palm yağı yokmuş, onu diyor. O kadar biliyorum.
Maşallah.
Italiano, meritado, felicitao. İtalya'yı çok merak ediyorum. Yakında İtalya'dan da videolar gelecek. Takipte kalın. Ben bugün <laughs> paketleri açamama sıkıntısı yaşıyorum. O zaman hepinize benden bir gülücüklüğe benzeyen çikolatalı peskevet. Tekere de benziyor.
Evet. Biraz daha büyük bekliyordum ama en azından resimdekine benziyor.
Sen nasıl her şeyi <laughs> büyük bekliyorsun ya? Bu normal bisküvi boyutu.
Daha büyük, daha az bekliyordum.
Çok iyi. Ama benim puanım 8. Wow, olamadı.
Evet, onu bekliyordum.
<laughs> Misafirim gelse bunu alırım. Önüne koyarım. Çayı da yanına dayarım. Hadi yiyelim içelim derim yani.
Bir şey söyleyeyim mi? Seni şaşırtacağım.
Söyle.
Aynı puanı veriyorum.
Aha.
İlk defa aynı puanı vermiş olabiliriz bir şeye. Çayla da çok güzel.
Sona doğru geliyoruz. Kalan şeylerimizden Neyi seçeceksin? Merakla bekliyorum.
Bunu seçecektim ama biraz içecek eritelim. En son çünkü içeceği bastıracak bir şey lazım.
Niye öyle diyorsun?
<laughs> Bence öyle gibi geliyor. Ben içeceklerden çok ümitsizim genelde. Bu karışık meyveli. Portakal, ananas, elma, armut. Adını unuttuğum ama bildiğim bir meyve. Mango, muz. Daha da var şeyler.
Ejder meyvesi de mi var burada?
O yok. Öyle bir şey. Rengi çok ilgi çekici diye aldık.
Aynen, hakikaten ben <laughs> renginden dolayı merak ettik.
Hazır mısın? Koku testi.
Kokusu üzdü.
Bir bardağa koyalım. İki bardak.
Yani bir yudumluk koy ya. Zaten o yüzden bile küçük bardak getirdim.
<laughs> Ben kokusunu sevmediklerimi önce sana veriyorum.
Oh, çok kötü ya.
Hadi ya.
İçindeki bazı meyveleri sevmeyince olmuyor ya. Yani bu ağız tadıyla çok alakalı bir yorum olacak.
Dur anlamadım.
Ben sevmedim. Sıfır. Buna para vermem. İlk defa sıfır verdim Fransa'da. Buna para vermem.
Aramam. Canım çekmez. Ama ben mesela yavaş yavaş bitiririm bunu.
Çöp atmayacağız. Güzel oldu bu. Ben yani şunu açmak istiyorum ya. Gerble sans gluten. Glutensizmiş bu da. Frosting Pause Noisette Cacao. Şöyle bir şey. Kahvaltıda krepli çikolatanın krebini sertleştirmişler, dondurmuşlar.
Çok kötü anlatıyorum.
İçine çikolata. <laughs> Niye?
Daha kötü anlatılamazdı.
Nasıl sen?
Isırınca anlattığımdan ne kadar farksız bir şey yediğimi fark ettim.
Evet, sen anlat. Sen anlat. Tamam hadi sen anlat.
Tamam tamam.
Pirinç patlar gibi dışı. Şöyle şöyle şöyle.
Ben gösterdim.
Gösterdin mi?
Hiç takip etmiyor beni.
<laughs> Kendi kendime yiyorum ha gerçekten.
Sanki tek başına video çekiyor.
<laughs> Evet. Pirinç patlağının içine çikolata sürmüşler. Bu daha doğru bir tanım oldu. Krep mrep değil yani.
Yani şimdi ben kahvaltıdan başladım. Kahvaltıda krepi çikolata sürersiniz, katlar yersiniz ya. O krepi sertleştirin, sert bir şey yapın. Mısır patlağı gibi. İçine çikolata koyun, yiyin o.
Resimde dikkatli bakarsanız biraz öyle bir şey olduğu belliymiş.
Gösterdim.
Ama ben daha yumuşak sandım.
Bunların hepsini biz konuştuk bu kanalda. <laughs>
Ben yumuşak bir şey sandım. Ben yine kandırıldım.
Yok, sert oldu belli ya.
Al.
Şurada nasıl yumuşak bir şey bekliyorsun? Benim puanım 8. Çikolatalı ve güzel.
Al o zaman. 5.
Bence 8 çayla ben yerim. Tamamını da yedim zaten.
Şey böyle saçma sapan bir atıştırmalık gibi.
<laughs> Atıştırmalıklar zaten genel olarak saçma sapan değil.
Hayır.
Bence öyle.
Ben mi seçiyorum?
Evet, sende.
Ben bunu aslında kendime aldım. Hamileliğimden beri nar yiyemiyorum. Canım çekiyor. Nar yasak.
Ama içiyor. Bunu ileride kızımız izleyince ana ana neler yaptın bana demez mi?
<laughs>
Burada daha ucuz peçetemiz var.
<laughs> O uzaktı. Ama bu nar gibi kokmuyor.
Gittim bir...
Ne gibi kokuyor? Tanıyor musun? Nar mıymış bu? Değil miymiş acaba?
Bu domates suyu gibi kokuyor.
Şalgam gibi kokuyor. Ben bunu çok sevmeyeceğim. Bu da akıyor.
Alamadım tadını.
İlk defa ikinciyi tadıyorsun bir şeyde.
Beğenmedim ya. Kabuğuyla beraber mi sıkmışlar acaba bunu? Böyle ilaç gibi de tadı, nar ekşisi gibi de tadı ama tatlılık yok.
İçinde ince kabuğu var ya.
Evet, onunla beraber sıkmışlar. Acılık veriyor. O da beni üzüyor şu anda.
Narı da tatlı değilmiş. Hiç beğenmedim.
0. Para vermem.
0 vermeyeceğim. 2 puan vereceğim.
0 0 0. Cipsi var burada bir tane. Neyliymiş bu? Neydi bunun ismi?
Maydanoz, yeşil mercimek, bir de taze soğan olabilir o.
Soğan değil ya. Başka bir şey. Şöyle göstereyim.
Ekşimsi bir tat bekliyorum. Bayağı da direkt otlar kokuyor sanki, değil mi?
Ben tatsız bir tat. Dereotlu. Dereotu kokuyor. O zaman dereotu olabilir o. Aa, şurada dereotu varmış. Sevdin mi? Bunu çok merak ettim. Bekleyeceğim.
Otları alıyorum. Tuzluluğu var. Yani bunun şeyi büyük ihtimal bir tık düşüktür. Şeklim yok değilmiş. Wow. B.
Sağlıklı bayağı.
Bu çıkarttığın sesle herkes videodan kaçtı şu an. Ben de kaçacağım şimdi. Dışarıda bir tane vardı ya böyle çok A'ydı sınıfı. Onun gibi değil. Bir tık yağ var.
Değil.
Ama bitkisel yağ var.
Bunu tercih ederim.
Bunda da bakmıştım diye hatırlıyorum. İyi. Yenir. Bu da çayla gider. Sen ikinciyi yiyorsun. Videoyu burada kapatmayayım. Burayı kes. Benim puanım 7.
Ben 8 veririm.
<laughs> Benden çok gömdü, 8 verdim. <laughs> Evet.
Gömdün mü? Yok yok, çok beğendim. Özellikle sağlıklı bir şey için bence bayağı iyi. Bu kaldı.
Bu kaldı ve bu önceden açılmış. Yani biz burada <laughs> bir video çekeceğiz. Bekle bekle diyoruz ama bu açılmış. Bu bence videonun sonuna kalması da güzel oldu. Demek ki burada bir şeyler var ki bu su açılmış. Tadına bakılmış. Zeynep Hanım tarafından.
Benim canım çekti.
Zeynep Hanım bak bakalım bunda neler varmış.
Canım çekti. Sağlık puanı da A'ydı. Ben de bir yiyeyim dedim.
Evet.
Keşke daha çok şey alsaymışız.
Hadi bakalım. Bunlara bu arada 30 euro verdik. Gayet uygundu da fiyatları. Hollanda abur cuburlarını 150 euro harcadıktan sonra videomuz çok izlenmedi ama
Sen 3 milyar 750 milyon sen milyar sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın?
olsun.
O benim cahilliğime geldi. Kusura bakmayın.
Bu ne? Bunu böyle mi yiyeceğiz?
<laughs> Mısır gevreği bu.
Bu bildiğim şey mısır gevreği.
Ben bunu kendime aldım aslında zaten. Sonra dedim ki videoda da hani koyarız. Ama sonra yine dayanamadım. Nar suyunu da kendime aldım. Sonra dedim niye size göstermeyeyim.
Bildiğiniz mısır gevreği.
Ya bu nasıl bir yorum?
Yani sütle gider bu. Çayla da gider. Sütle de gider.
Yani yenmez. Çayla da. Ben bunu yedim ya. Önce böyle ben de senin gibi yedim. Tadı şekersiz gibi geliyor.
Evet.
Ama sütü atınca, şimdi yediğim için objektif yorum yapabileceğim. Sütü atınca daha güzel oluyor.
Sütün şekeri geliyor çünkü oradan, o yüzden alt, yani normalde kendisi çok şeker yok, o yüzden abi büyük sınıf.
<laughs> Aynen.
Benim puanım buna 5.
6.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.